Arkadaşlar selamlar. Bugün Rusça'da günlük hayatta kullanılan en önemli sıfatlardan 20 tanesini cinslere göre çekimleyip örneklendireceğim. İlk sıfatımız большой büyük demek. BALŞOY. большая, BALŞOYE, большие. Это O için большой шанс. Bu çok büyük bir şans. İkinci sıfatımız маленький küçük. Маленький, маленькая, маленькое, маленькие. У меня есть маленькая küçük bir fikrim var. Jarki, sıcak. Jarki, jarkaya. Jarkoye, jarkiye. Pagada oci jarkaya. Hava çok sıcak. Halodni, soğuk. Halodni, haladnaya. Haladnoye, haladniye. Sivonya v Moskve ocin haladna. Bugün Moskova çok soğuk. Tolstoy, şişman. Tolstoy, tolstaya, Tolstoy'e, Tolstoy'e. Kakoy Tolstoy Çelövek. Ne kadar şişman bir adam. Krasivy, güzel. Krasivy, krasivaya, krasivoye, krasivye. Kakaya krasivaya devuşka. Ne güzel bir kız. Maladoy, genç. Maladoy, maladaya, maladoye, maladiye. On işe o için maladoy. O daha çok genç. Stari, yaşlı. Stari, staraya, staroye, stariye. Tam stari dedişke jibiyot. Orda yaşli bir dede yaşıyor. Realli, gerçek. Realli, realnaya. Realloye, realniye. Etot film realni. Bu film gerçek. Deşovi, ucuz. Deşovi, deşovaya, deşoviye, deşoviye. Eto sami deşoviye deşovi magazin ve garode. Bu mağaza şehrin en ucuz mağazası. Haroşi, iyi. Haroşi, haroşaya, haroşaya, haroşiye. O, o çok iyi bir çocuk. Plahoy, kötü. Plahoy, pahaya, pahoya, pahiye. Ya plahoy ja son. Kötü bir rüya gördüm. Novi, yeni. Novi, novaya, novoye, noviye. Ya ja kupil novi telefon. Yeni bir telefon aldım. опасный, тейкеле. опасный, опасная, опасное, опаснее. Будь аккуратным, они очень опасные люди. Дикатлё, он и сам начок Ревнивый, ксканш, ревнивый, ревнивая, ревнивая, ревнивая. Моя девушка очень ревнивая. Кыза, кадышим, чок ксканш. Чистый, темис, чистый, чистая, чистое, чистые. У него есть очень чистое сердце. Он чок темис Грязный, кирле. Грязный, грязная, грязное, грязнее. Твоя комната очень грязная. Одан чок Медленный, я ваш. Медленный, медленная, медленное, медленнее. Почему интернет такой медленный? Интернет не когда я ваш. Прекрасный, мюкэммэр. Прекрасный, прекрасная прекрасное прекраснее это какой прекрасный день ne güzel bir gün высокий uzun высокий vysokaya vysokoye vysokiye смотри какой высокий парень baksana ne kadar uzun bir çocuk evet Rusya'da en çok kullanılan e, 20 tane sıfatı cinseline göre çekimledim örneklendirdim cümlelerle bu serinin devamını da getireceğim. 20 şerli 15 şerli şekilde başka sıfatlarla da bu videoyu çekeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Olumlu olumsuz yorumlarınızı yorum kısmına yazarsanız çok memnun olurum. Aklınızda kalan soru işaretlerini veya sormak istediğiniz şeyleri de yorum kısmına yazarsanız teker teker cevaplayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.